Yasmin Hanım?
Hanım yok. Sadece Yasmin.
Sizin burada ne işiniz var?
Ben aslında sana söylediğim kişi değilim.
Nasıl yani?
Ben Suzan Şahika Henderson'ın yeğeniyim. Savaş'ın kardeşi benim. Abimi öğrendiğimden beri onunla tanışmak için deli oluyorum.
Keşke gelir gelmez kim olduğunu söyleseydin. Yani şimdi hoş bir karşılaşma olmayacağını sen de biliyorsun sanırım.
Olup biten şeylerden sonra evet. Bu yüzden ilk sana geldim ya zaten.
Hata ettin. Hem de çok.
Teyzem beni hayal kırıklığına uğrattı. Beni buraya ondan sonra ailesiz kalmamam için getirdiğini zannetmiştim.
Ondan sonra derken? O ne demek?
Teyzem ölüyor. Ne oldu, üzüldün mü? Sen de bir acayipsin. Onun yüzünden başına neler geldi? Abim seni bu yüzden bu kadar çok seviyor olmalı.
Bana niye geldin peki? Yani fırına.
Teyzem seni el altında tutmamızı istemişti.
Sen Oktay'ın yaşadığını biliyordun.
Biliyordum. Meryem, çok üzgünüm. Yaşadıkların için, sana yaşattıklarımız için biz çok büyük bir hata yaptık. Lütfen Meryem, bana senden başka yardım edebilecek hiç kimse yok.
Yardım edeceğim. Ama sadece Savaş için. Keşke böyle olmasaydı.
Keşke zamanı geri alabilseydim. Özür dilerim.
Ben böyle bir özür kabul etmiyorum.
Alet olmamalıydım. Asla kabul etmemeliydim. Yanlış yaptım biliyorum. Ama benim bu hayatta teyzemden başka hiç kimsem olmadı ki. O da bunu kullandı. Bu yüzden de kızgınım ya ona. Şimdi her şey çok daha kolay olabilirdi. Abim belki de nefret ediyor benden. Hele sana yaptıklarımdan sonra ben nasıl söyleyeceğim? Sana olanlardan sonra kardeş olduğumu nasıl söyleyeceğim? Senin gibi kardeş olmaz olsun demeyecek mi?
Allah'ım niye her şey bu kadar zor ya? Teşekkürler.
Abim. Pardon, ben bakmak istememiştim.
Savaş,
Sevgilim açamadım, kusura bakma ya.
buraya geliyorsun değil mi?
Ne oldu?
Korkulacak bir şey yok. Sen gel de konuşuruz. Hadi öptüm.
Hani?
Ya sen gel de. Hadi.
Ya beni hayatında istemezse? Ya affetmezse?
Kalbi çok geniştir onun. Uçsuz bucaksız. Beni bile affetti.
Ne oluyor? Bir şey mi oldu?
Sakin ol, tamam mı?
Ne işi var bunun burada?
Yasmin'in sana söylemesi gereken bir şey var. Duyman gereken bir şey.
Yasmin. Yasemin'e ne oldu? Bu da son numaranız mı? O patronun Oktay'ın mekanında poz kesiyordu değil mi? Derin konuşmasın diye. Yine neyin peşinde?
Savaş. Onu dinleyeceğine dair söz verdim.
Ne oluyor burada Meryem?
Ben Türkiye'ye seninle tanışmaya geldim. Suzan'ın asistanı değilim. Yeğeniyim.
Yasmin, Ayla Hanım'ın kızı.
Yani sen... Doğru mu anlıyorum ben?
Yurdal Sargun'un kızıyım. Senin de kardeşin.
Sen ne zamandır biliyorsun bunu?
Sekiz yıldır.
Sen benim kardeşimsin yani. Öyle mi? Kardeşiz biz.
Ben sana hep söylemek istedim. Ama teyzem doğru zamanı beklememi istedi.
Doğru zaman? Neyin doğru zamanı? Evimizi elimizden aldı. Babama iftira attı, rezil etti. O katil herifi kaçırdı. Daha sayayım mı?
O sadece intikam almaya çalışıyormuş. Ben sonradan anladım. Bir şey demeyecek misin?
Onca zaman neredeydi aklın? O öldü diye sakladığınız şerefsiz Meryem'i kaçırdığında neredeydi aklın?
Savaş, ben...
Ben özür dilerim. Özür dilerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.